Değerli takipçilerim, hayırlı nurlu bir pazar akşamı diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir pazar akşamından ve Kuşadası'ndan sizlere hayırlı, nurlu bir gece diliyorum. Evet, şimdi bu gece hem hafta sonunu kapatmak amacıyla hem de dikkatimi çeken ve takipçilerimin de dikkatini çektiği bir konuya sizleri de davet ediyorum. Bazı takipçilerimin dikkatini çeken insanların birbirlerine nasıl küfür edip de daha sonra o küfürleri hiç duymamış gibi, o küfürler hiç edilmemiş gibi, kendilerine söylenmemiş gibi, sırf yanında olan kişi küfür ettiği zaman sırf ya çıkarı vardır, ya bir açığı vardır, ya da kendini kuvvetsiz hissediyordur ve o küfürlerin hepsini yutarlar. İşte bizim YouTube'da gördüğümüz şu anda bu manzara. Biliyorsunuz ben vloglarımı toplum için çekiyorum. Türk toplumunun daha da bozuğa gitmemesi için kendi şahsım adına elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Nacizane bir pazar akşamı kahvesiyle sizlerin evine geliyorum, kabul ederseniz. Değerli takipçilerim, rezillik, iftira, yalan, küfür, birbirlerine sövmek, sonra birbirlerine bakmak. Sadece biz bunu YouTuber'lar arasında görmüyoruz. YouTube'da birbirine küfür eden YouTuber'lar haricinde ailelerde bile birbirlerine küfür edip sonra biz aileyiz diye kenara çekilenler. Birbirlerine etmedikleri hakaretler kalmadığı halde sonra işte aile böyle olur diyenler. Sonra ben mecburum şundan dolayı deyip edilen bütün pis lafları, bütün küfürleri sineye çekenler. Sonra önce küfür edip toplumu hiçe sayıp, toplum kurallarını hiçe sayıp birbirlerine sırf oyun mahiyetinde küfür edip sonra da biz arkadaşız, siz bizi birbirimize düşüremezsiniz diyenler.
Tabii ki acizler, tabii ki kişiliksizler, kişiliği oturmayanlar, edep ve adap duygusu olmayanlar, utanma ve ar duygusu olmayanlar. Değil mi? Bunların içinde en önemlisi edep, haya, şahsiyet ve kişilik. Şimdi değerli takipçilerim, kişiliği olan bir insan kendine laf söyletmez. Bakın, eleştirileri söylemiyorum. Kişi eleştirilere açık olmalı, kişi yapılan eleştirilere karşı saygı duymalı. Hakaret olmadıktan sonra, iftira olmadıktan sonra. Değil mi? Ama kişi her türlü küfürü yiyorsa, öyle alışmışlar ki küfürün, hakaretin ve yalanın ve iftiranın içinde olmaya, onlara yapılması da hiçbir şey ifade etmiyor değerli takipçilerim. Yani ya Rabbi şükür diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bu arada soğuk su var burada. Allah'ın adıyla. Evet, düşünebiliyor musunuz? Öyle haldeler ki, öyle haldeler ki duyuyorlar, biliyorlar, birbirlerini deli gibi takip ediyorlar. Ondan sonra da kalkıyorlar, o kadar acizler ki, o kadar şahsiyetsizler ki bizi birbirimize düşüremezsiniz diyorlar. Zaten sizleri birbirine düşürmek isteyen yok ki. Böyle bir şeye kimse uğraşmadı ki. Sizler zaten birbirinizi sevmeyen aslında. Değerli takipçilerim, bakın bunun dibinde sevgi, merhamet, aşk bir şey yok. Sadece çıkar, sadece bunlar böyle çok yakın gözüktüler ama eminim ki kendi kanallarına gelen takipçilerle izlenme sayılarına birbirleriyle mukayese ettiler. Şimdi birbirlerine girdikleri zaman da sen saatini doldurdun, aboneni topladın, yok öylesin, yok böylesin diyorlar. Ne acı değil mi? İnsanların yüz yüze bakması, insanların beraber aynı yolda yürümesi, insanların birbirine güvenerek konuşması ve ondan sonra olan bu olaylar. Düşünebiliyor musunuz böyle bir olayı? Bunların var ya, yerlerinden kımıldayamaması lazım. Bu YouTube şeylerini, vloglarını çekememeleri lazım. O kadar arsız olmuşlar ki, o kadar yüzsüz olmuşlar ki, o kadar şahsiyetsiz olmuşlar ki. Tükürülene ya Rabbi şükür diyorlar. Tükürülen yüze ya Rabbi şükür diyorlar ya. Ay çok enteresan bir şey. Vay anasını.
Sonra da bakın bu yüzsüzlüğün, şahsiyetsizliğin yanında en önemlisi de iftira ve bugünlerde o kadar çok görüyoruz ki bakın hiç görmedikleri şeyi, hiç olmayan şeyleri bakın. Şimdi Rabbimin çeşitli çeşitli dersleri vardır, çeşitli sınavları vardır. Hele sınav içinde olduğunu bile bile hala yalan söyleyen, iftira atan insanlara ne denir? Değil mi? Bunların ne sınırları, ne imanları, ne de topluma saygıları var. Bunların kendilerine saygıları yok aslında. Topluma nasıl saygıları olacak? Değil mi? Bunlar saygısız olunca bunların yetiştirdikleri saygılı olabilir mi topluma? Yararlı olabilir mi? Hayır, olamaz değil mi? Şimdi geçenlerde ben efendim tabii ki bu para olayları çıktı, şeyler çıktı. Para olayları derken büyük paralardan bahsediyoruz. Ufak tefek paraları saymıyoruz. Paralar çıkınca biz dedik ki, ben daha doğrusu vlogumda dedim ki bunların kocaları, çolukları, çocukları oturuyor dedim ya. Şimdi birden herkes çalışmaya başlamış değerli takipçi. Herkes işte. Herkes arazi aslında evin içinde. Hani bana diyorlardı ya işte bu gidiyorum diyor ama evde saklanıyor. Yok. Ben evde saklanmıyordum ama şimdi çalışıyor denilenler evlerde saklanıyor. Birdenbire hepsinin çalışkanlığı tuttu. Birdenbire hepsinin çalışması tuttu. Aslında insanlar işsiz olabilirler. Değil mi? Bazen iş hayatlarında işler bitiyor, işten çıkarılmalar oluyor, toplu çıkarılmalar oluyor. Yani çeşitli nedenlerden işini insanlar kaybedebilir. Bunun kadar normal bir şey daha dünyada olamaz. Acı ama normal. Değil mi? Ama bu demek değildir ki başkalarını soymak, bu demek değildir ki başkalarını kullanmak, bu demek değildir ki yalanla iftirayla para kazanmak. Şimdi burada gördüğümüz örneklerde şuyu var çalışamaz, buyu var çalışamaz diyenleri ben bir saat içinde işe sokarım. Bakın bir saat sürmez. Bir saat içinde işe sokarım.
Ama bunlar hangi paraya çalışırlar? Bunlar sabahleyin erken kalkıp yataktan çıkarlar mı? Değil mi? Hazır para varken millete at iftirayı, millete acındır kendini, millete yedir kendini. Ondan sonra geç oraya, sabah da kalkmazsın, akşama kadar da yatarsın. Kalkınca da 3 iftira, 5 yalan derken parayı toplarsın. Ne gerek var ki çalışmaya? Ondan sonra benim buyum var, benim şuyum var deyip çalışmazsın. Niye çalışasın ki? Bu şartlarda zaten çalışmak aptallık. Bu kadar kolay kazanılan para varken, bu kadar yalan ve iftira üzerine kazanılan bu kadar para varken niye çalışsınlar ki? Düşünüldüğü zaman onlar da kendilerine göre haklılar bence. Değil mi? Çünkü zaten Allah'tan korkmuyorlar. Ne fark eder ki onlar için iftira, sorgu suale inanmazsa, cennet cehenneme inanmazsa, yarın öldüğü zaman Rabbimin huzuruna çıkacağına inanmazsa çok kolay iftira atar, çok kolay yalan söyler. Çamur atayım izi kalsın der. Ben de o arada götüreyim der, değil mi? Ne enteresan. Burada paralı görülen YouTuber da götürüyor, parasız görülen YouTuber da götürüyor. Değil mi? Tabii ki dediğim gibi gönülden verilen şeyler için söylemiyorum. Yalan söylenilerek, iftira atarak yaptıkları ajitasyonla para kazananlara söylüyorum. Tabii ki para kazanılabilir. Geçen gün de söyledim. Bazı kişiler beni yanlış anlamışlar. Hayır, bizim derdimiz dürüst olmak. Kazanılan paranın kazanıldı denmesi, kazanılan paranın da milleti kandırmadan, dolandırmadan, değil mi? Siz şimdi sittin sene, 5 sene hastam var derseniz, değil mi? Kaç sene YouTube'daysanız, benim şöyle çocuğum var, böyle çocuğum var derseniz, ilaç alamıyorum, doktora gidemiyorum, araba parası, o parası derseniz, ondan sonra jipi çekersiniz altınıza, 4x4'ü, sonra da millete geçersiniz. Parmağında Yûzûkler, Kolunda Bilezikler şarkısını söyleyip milletle alay edersiniz, değil mi? Ne fark eder ki haram olmuş? Nasıl olsa ödeyeceğine inanmıyor. Nasıl olsa hesap vereceğine inanmıyor. Kim hesap soracak diyor, değil mi? Bakalım sorulacak mı hesap, sorulmayacak mı hesap? Bu dünyada mı, öteki dünyada mı, yoksa her ikisinde de mi? Değil mi?
El alemin mis gibi baktıkları çocuklarına yemekleriyle, içmekleriyle, kıyafetleriyle, başarılarıyla, okullarıyla, sabahın köründe 5'te kalkıp okula götürmelerle değil mi? Bütün bir kış boyunca iftira attılar. Şu anda böyle bir yay çizerek tam tersini savunmaya başladılar. Değil mi? Millete yıllarca hastam var, hastam var dediler. Kimleri çıkarttılar ortaya? Konuşmak bile istemiyorum. Konuşmak bile istemiyorum. Aslında ben hiçbir vlogumda çocukları, gençleri konuşmak istemiyorum ama bu aymaz anaları, bu aymaz aileleri yüzünden konuşmak zorunda kalıyoruz. Ama bir ailenin çocukları için söylemiştim, son vlog çektim. Bir daha o yavrular hakkında vlog çekmeyeceğim. Çünkü çocukların okul hayatı, arkadaşları, öğretmenleri çok çok önemli. Orada da biliyorsunuz kendi okul arkadaşlarının da bu sene problem çektiler. Asla onlar için, o yavrular için bir daha vlog çekmeyeceğim. Zaten Allah'a inanan, imanı olan kişi gözüyle gördüğü şeyi inkar etmez. Değerli takipçilerim, Sırat Köprüsü çok ince bir yer. Geçebileceğimiz bilmiyorum. Mümkün mü değil mi? Rabbim bilir. Ama bildiğim tek bir şey var. İşte o sırata da inanmıyorlar. İnanmıyorlar ve vicdansızca ve yalan yere ve insanları tahrik ederek, bakın tahrik ediyorlar. Tahrik ediyorlar insanları. Devamlı olmayan şeyleri bir insana iftira atarak düşünebiliyor musunuz nasıl çıldırır? Devamlı olmayan şeyleri oldu gösteriyorlar. Şimdi dediğim gibi herkesin sinir sistemi benimki kadar sağlam değildir. Gerçekten bakın, hayatta vücudumda en güvendiğim sistemlerden bir tanesi benim sinir sistemimdir. Kolay kolay beni kimse zıvanadan çıkartamaz. Değerli takipçilerim, O kadar cehalet var ki bu cehaletten hem insanlığı, hem doğruluğu, hem imanı, hem de fütursuzluğu, her şeyi unutmuşlar bakın. Fütursuzca dalıyorlar ortalığa. Şak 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 o halleriyle böyle hani vardır ya böyle lapozlar gibi o halleriyle ortalıkta bir şey yaptıklarını zannederek o komik halleriyle, o gülünç halleriyle, o iğrenç halleriyle, o kokuşmuş halleriyle, o yağlı yağlı halleriyle, o elleriyle, o ayaklarıyla, o dişleriyle, o gözleriyle, o saçlarıyla, o halleriyle kalkıyorlar. Daha okuma yazma bilmezken millete ahkam kesiyorlar. Ne enteresan değil mi? Ben onun için bu akşam vakti sizlerle bunu paylaşmak istedim. Ve mücadelemiz sürecek. Biz mücadelemizi alnımız ak, şerefimizle, haysiyetimizle, yalansız ve dolansız, kimseye iftira atmadan, yalan söylemeden devam edeceğiz. Bizimle beraber, ben ve takipçilerimle beraber aynı yolda olmak isteyen ve beni şu anda izleyen herkesi gerçekten gerçekliğin ve temizliğin kanalına davet ediyorum. Gelirseniz başım gözüm üstüne. Gelmezseniz canınız sağ olsun. Siz bilirsiniz. Ama izleyip de abone olmuyorsanız bilin ki kul hakkına giriyorsunuz. Ben tasvip etmediğim kanallara bile şu anda aboneyim. Ve abone olarak seyrediyorum izlediğim zaman. Ne zaman izleyeceksem. Evet değerli takipçilerim, bu pazar gününden, yarın pazartesi, herkese bol rızık, kuvvet, işe gideceklere kuvvet, evlere rızık, bedenlere sağlık, ailelere mutluluk, muradı olanlara Rabbim muratlarını versin. Hepinizi çok seviyorum ve Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok çok iyi bakınız. Bir dahaki vloga kadar Yüce Rabbime emanet olunuz.